Allah'ın istediği olur. Lakin bunlar peygamber haberidir.
Hmm.
Aleyhisselatü vesselam bildirmiştir. Benu Asfer
Hmm.
dediği e, Rus kavmidir. Rus İstanbul'a girecek dediği Muhyiddin İbn-i Arabi Hazretleri. Şeyhimiz Hazretleri üç ay kalır dedi. Enlerden şeye Amik Ovası'nı. Şehri Amuk. Orada harp meşhurdur. Yani kitaplarda mevcuttur. Onun için onu seksen e, liva altında gelecek şey Rus seksen liva dedi, seksen fırka manası. Yani bir milyon asker gelir. Bir milyon da bu taraftan gelecek. Merhame orada olacak. Ehl-i İslam üç kısım olur. İslam ordusu ki Şam'dan gelecek, karşılayacak onu orada. Şam'dan bir kuvvet gelir diyor. Amik Ovası'na. Ki Amik Ovası'nda Beni Esfer'le karşılaşacak. Merhame-i Kübra odur. El Merhametül Kübra Fethül Konstantiniye fi sitteti eşhurin fi sabiati yahrucud deccal.
Hmm.
Hadis-i şerif. seksen livayla gelir Rus. Her livanın altında İsna aşar elf on iki bin insan var diyor. Her livada. Yani her biri bir fırka demek.
Hmm. Hmm.
Liva.
Anladım.
Bu taraftan ehli İslam gelir. Efendim Şam'dan kuvvet gelir.
Hmm.
Yanıptan. seksen livayla gelir onlar da.
Hmm.
Mehdi Aleyhisselam'ın eli var orada, kendisi zahir değildir. Lakin idareyi yapan manevi gücüyle Mehdi Aleyhisselam'dır.
İslam ordusu da Benu Asfer'in karşısında üç fırka olur. Bir fırka dayanamaz, geri kaçar. Bir fırka şehit olur ki efdal-ü şühadadır. Üçüncüsü muntasirdir. Allah'ın nusretiyle yetişir, bozar şeyi, Benu, Benu Asferi, Benu Asferi sürer ta İstanbul'a kadar. İstanbul'dan bir tane bırakmazlar onlardan. Bu bozuk mezheplerde ne varsa hepsi tüketiyor. İstanbul'a girer. Ordu efendim e, gene sultandır. Sultan bekleyecek Mehdi Aleyhisselam. Tekbir alsın ve yetişsin İstanbul'a. Emanetleri almaya. Bu tertiptir. Allah bizi affeylesin.
Emin.
O şiddetli günler kolay değildir.
Yani Müslümanlar bu savaş içinde olacaklar. Müslüman ordu. Yani bu Rus ve Amerikan arasında değil, Müslüman da var içinde.
Müslüman ordu gelecek de Amerikan ona destek verecek.
Ha. Ha.
Amerikan'dan kuvvet gelir onlara. O da onları takviye eder. Bu Muhyiddin Arabi Hazretleri'nin kitabında ber tafsildir.
Allah.
Tafsilattandır. Emin Allah tevfik. Fatiha.